Ne anlatıyorsun sen?
Peki hemen Murat abinin de fikirlerini alalım bu konuyla ilgili.
Çok yanlış.
Murat abicim nasıl değerlendireceksin?
Şimdi sevgili Furkan dede, ben yalan uzmanı değilim.
Hı hı.
Yalan uzmanı olmadığım için de kimin yalan söylediğini ben bilemem. Çünkü oradaki konuşmaları ne duydum ne gördüm. İkisi de o diyor ki sen yalancısın, o diyor ki sen yalancısın. O diyor ki bana küfür etti yemin ederim diyor. O diyor ki buradan çıkmak nasip olmasın, annemi görmek bir daha nasip olmasın diyor. Şimdi bir tane kadın var. Bir kadın diyor ki bana diyor kimsenin olmadığı bir yerde ikimizdik diyor. Kimsenin olmadığı bir yerde diyor bana küfür etti, bana hakaret etti.
Tabii.
Tamam mı? Şimdi bu kadının normal, ben çünkü yalan uzmanı değilim ama hiç olmazsa biraz da şöyle baktığım zaman psikolojiden de anlayabiliyorum. Şimdi baktığım zaman bir tane kadın var. Bu kadın herhalde gece rüya mı gördü? Veya Çağrı gibi saçı olmayan birini mi gördü adada? Kendi kendine çıkıp da bir kadın durup dururken hiçbir şey olmadan bir adam geldi bana hakaret etti, bana şunları şunları dedi diyorsa ve yemin ediyorsa şimdi o kadını bir kenara koyduk değil mi?
Tamam.
Çağrı da yemin ediyor.
Bir dakika arkadaş, kenara koyduk diyorum ya, anlamıyor musun ne dediğimi?
Tamam.
Kenara koydum, bir de bekle, ikinci tarafa geçeceğim.
Tamam.
Kenara koyduk. Şimdi ikinci tarafa geçelim. Öbür tarafa. Öbür tarafta da bir adam var. O adam da diyor ki annemi görmek nasip olmasın, evime gitmek nasip olmasın. Ben diyor en ufak bir hakarette, en ufak bir argo kelimede bulunmadım diyor, değil mi? Şimdi iki tane insan var. Bir tanesi için ne diyebiliriz? Rüya mı gördü? Bir tanesi için de bu kadar ağır yeminler nasıl eder diyorum şimdi. Bu yüzden de biz ne yapalım arkadaş? Yani yapacağımız bir şey yok. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. E şimdi devamlı o ona yalancı diyor, bu buna yalancı diyor. Bizi de zor durumda bırakıyorlar. Biz burada nasıl yorum yapacağız arkadaş? Gidin o zaman bir tane Çağrı'yla Gonca yalan uzmanı bulun. Hanginizin yalan söylediğini bize ispat edin abi. Böyle bir saçmalık var mı ya? Yani bunların ne yaptığını ben anlamıyorum. 2 gün önce de Batuhan'la İsmail aynı şey yaptılar. O ona yalancı diyor. Hayır ben sana söylemedim diyor. Sen yalancısın diyor. Yani adada gerçekten bir yalan uzmanı gerekiyor. Bunların hangisinin yalan söylediğini çıkar.
Yalan makinesine sokmak lazım.
Yani ben anlamadım. Vallahi Furkan dede yani. İnanılır gibi değil yani.
Peki şöyle,
Sen hırsızlık mevzusuna bir yorum yapmadın.
Abi ben hangi yorum yapmak istiyorsam yaparım.
ona da geleceğiz.
Bırak sana ne ya?
Hayır. Nasıl ben?
Abi sana ne benim hangi yorum yapacağımı? Onu anlamadım.
Buna Sayın Furkan'cığım bu yani bu üslupla nasıl program yapacağız onu anlamadım.
Hayır devamlı araya girip... Hayır araya giriyorsun sen devamlı bana şunu yap bunu yap.
Niye araya gireyim?
Ben yapıyorum zaten yorumu. Hani o niye karışıyor ben anlamadım.
Doğru, <laughs> Murat abi doğru söylüyor Semih.
Neye karışıyorum ben?
Neye karışıyorsun abi yorumu?
Yani şu anda istediği şeyi konuşma hakkına sahip.
Bak tamam Furkan'cığım tamam haklısınız.
Evet.
Bir daha iddia ettiği şeyi Murat abi bana yaptığı zaman aynı tepkiyi ben de ona vereceğim.
Heh.
O zaman anlaştık mı?
Sen de istediğini söyleme hakkına sahipsin.
Anlaştık mı? Hayır.
Bak şimdi.
Sen istediğin yorumu yap kardeşim.
Murat abinin şöyle bir tavrı var.
Hayır.
Benim yorumuma yorum yapma diyor.
Sen...
O benim yorumuma her şeyi söylüyor.
Hayır hayır sen kendi yorumunu yap.
Tamam ben de sana söyleyeyim işte.
Sen kendi yorumu... Sen şimdi diyorsun ki ben hırsızlık konusuna niye girmiyorsun?
O zaman hatırlatacağım sana. Sana hatırlatacağım.
Girmek istemiyorum belki.
Şimdi burada bakın şöyle bir durum oldu.
Sana mı soracağım neye girip neye girmiyorsun?
Üçünüz de çok değerli yorumcularsınız.
Evet.
Biz Survivor Ekstra programına başladığımızda herkesin öncelikleri farklı oluyor.
Evet.
Ben de hep birlikte bu kararı aldık. Ne kararı aldık? Dedik ki her yorumcu kendi önceliğiyle başlasın dedik.
Evet.
Böylece ben onu söyleyemedim, ben bunu söyleyemedim tarzında problem olmasın diye.
Zaten sen bana programın başında sordun neyle başlamak istiyorsun? Ben tabii ki doğal olarak kendi görüşüm olarak önce bir kazanan takımı konuştum.
Aynen. Evet.
Daha sonra da diğer konuya geçeceğiz dedim.
Şimdi bu konuya geçeceğiz.
Hatta sana bir başlık verdim. Dedim ki birazdan bunu konuşuruz dedim. Şimdi ben de sıra bana geldi, ben konuşuyorum.
Evet öyle.
Bırakırsa, müsaade ederse konuş.
Şimdi ben isterseniz bir soru sormak istiyorum.
Evet, sor.
Özellikle şimdi burada iki tane mevzu var Murat abicim.
Evet.
İlk önce Gonca'nın Çağrı'yı oyunla giderken tekne içerisinde kaptanın çantasını açmakla suçlaması, aslında hırsızlıkla itham etmesiyle ilgili görüşleriniz nelerdir?
Şimdi Gonca'nın orada yapmış olduğu şey yanlış. Neden yanlış? Çünkü onun da ispatı yok. Var mı? Bak, başka bir şahit var mı orada? Kimse yok. İkimiz arasında geçen bir olay diyor. İkimizin arasında geçen bir olayı bize anlatıyorlar. Benim için hiç geçerliliği yok. Çünkü görmedim, bilmedim, duymadım. Kendilerine göre o ona yalancı, o ona yalancı, o benim çantamı aldı, o hırsız mı?
Peki şöyle, ben şöyle o zaman farz-ı misal diyelim o zaman.
O bana küfür etti, o bana bir şey dedi. Biz anlayamıyoruz ki. Evet.
İkisi birbiriyle hani kimin doğru söylediği belli değil ama teknede Çağrı'nın böyle bir hamlesi olmuş.
Evet. Evet.
Gonca da bunu uyarmış, Çağrı bana ters tepki. Bu hamleyle ilgili sizin görüşünüz nedir eğer böyle bir hamle olmuşsa?
Böyle bir hamle olmuşsa Çağrı, yani şimdi Gonca'ya göre Çağrı hırsız mı?
Yani anlattıklarına göre hırsız.
Yani o zaman eğer öyle, ama şimdi bir dakika, şimdi şöyle de bir şey var. Yani Gonca direktman adama hırsız diyor mu?
Abi hırsız demiyor da şimdi Murat abi seni Semih'in çantasını karıştırırken gördüm demek ne demek istiyor?
He.
Yani senin Semih'in çantasında ne işin var?
Ama o da izah ediyor. O da izah ediyor.
Ben şaka maksatlı yaptım diyor. Ben şöyle yani ben orada doğal olarak ya bütün Survivor yarışmacılarıyla az çok bir diyaloğum oldu.
Evet. Evet.
Kendimiz de bir şekilde gittik.
Evet.
Hepimiz yaşadığımız için bütün yarışmacılar gördükleri bütün çantalara hallenirler yani. <laughs> Bir şekilde onları açıp içinden tavuk mu çıkar, sandviç mi çıkar, meyve mi çıkar?
Tamam. Peki. Peki. Tamam. O zaman şu mesela bak.
Çünkü hatta şöyle bir durum vardır. Muhabirler zaten bunun için yarışmacılarla birliktedir.
Evet.
O yüzden yarışmacılar hastaneye bile giderken muhabirler onun yanındadır. Sadece gerekli doktorun verdiği ilaçlar verilir. O kadar. Yani onun haricinde doktor yazar atıyorum der ki bir dilim bir şey verilsin der hastalık döneminde atıyorum. Hani o asgari olan neyse onunla beslenebilir en fazla. Bunun daha üstüne çıkamaz ve muhabir bundan sorumludur. Hatta yani bununla ilgili Acun Medya'da verilen ekstra en ufak bir şey için bile pür dikkat Acun abi başta olmak üzere bütün yönetim bu işin üstündedir. Çünkü Survivor'ın kuralı budur. Bir yarışmacıyı yemek yiyip de bir yarışmacının bakması gibi bir durum söz konusu bile olamaz yani.
Tamam. Şimdi bu kadın böyle bir şeyler söylüyor. Peki Şunu da mesela görmedik. Aslında onun da konuşulması lazım. Kadın diyor ki bana diyor argo kelimeler etti diyor, küfür etti diyor. O konu üzerine de çok gidilmiyor farkındaysanız.
Hı hı.
Yani şimdi tamam Gonca şu anda herkesin daha çok haksız bulduğu bir Gonca var.
Evet.
Ama ben bu işi ortada görüyorum. Benim şahsi fikrim. Çünkü görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ortada görüyorum. Öteki taraftan da peki Çağrı, Gonca şimdi diyor ki bana küfür etti diyor. Bana argo kelimeler kullandı diyor. Onlar doğru mudur?
Onu da bilmiyoruz işte. Ha şimdi şöyle bakarsan
Hayır bilmiyoruz değil, bilmiyoruz değil. Şimdi bak bilmiyoruz da eğer olduysa doğru mudur?
olma ihtimali var.
Heh, peki şimdi Çağrı'nın o kadına küfür etmesi doğru mudur?
Şimdi ben mesela şimdi Çağrı için mesela şimdi ben Survivor'ı izleyen bir adam olarak Çağrı'nın ağzından sinkaflı kelime çıkmaz diyemem.
Evet. Heh. Evet. Tamam.
Yani çıkma ihtimali var.
Kadın da diyor ki yemini billah ederim çıktı diyor. Ha nasıl Çağrı'ya inanıyoruz biz?
Neyi nasıl gördüğü çok önemli ama Gonca'da bir hassasiyetlik var.
Kimin?
Onu bir kere bir yere koyalım.
Ya tamam da Semacığım.
Çünkü Gonca mesela bir ufak bir tartışma diyelim ya da oyun, mesela oyunda bir şey yanlış söyledi.
Evet.
Arkadaşı oyunu kaybetti. Gonca yıkıldı, ağladı. Ya Gonca tamam diyorlar. Tamam bitti. Olabilir, yapabilirsin bu hatayı. Gonca ağlıyor. Birisi öte git diyor. Gonca ağlıyor. Birisi beri gel diyor. Gonca ağlıyor. Yani hani ulanlı lanlı bir cümle bile olsa bana böyle söyledi diyen birisi aslında Gonca. Burada niyete bakmak lazım. Çağrı hırsızlık yaptı, yapmadı, teşebbüs etti ya da etmedi. Konseyde Gonca'nın bunu dile getirmesinin hiçbir iyi tarafı ve iyi niyeti olamaz. Ben tamamen iyi niyetli, onu ne kadar sevdiğimi herkes biliyor. İyi niyetli bir şekilde söyledim dedi insanı böyle gömmez konseyde.
Peki bir dakika, peki bir dakika, peki bir dakika.
2 kere 2 4.
Gonca bana göre büyük bir hata yapmıştır. Nerede hata yapmıştır? Acun Ilıcalı söyledi zaten. Gelmiş işte bazı bilgiler vermiş değil mi?
Hı hı.
Şimdi Gonca da bu hataları yapmış. Peki Çağrı'nın konseyde Gonca'nın bu yaptığını söylemesi diyorsunuz ya. Gonca'nın bunu söylemesi, Çağrı'nın bunu söylemesi etik mi?
Aynı şey değil. Aynı şey değil.
Nasıl aynı şey değil?
Aslında
O da onu,
Aynı şey değil.
o az önce söylediğim o da yanlış.
o da onu söylüyor kardeşim. Niye onu
Hatta aynı şey,
O da kötü
söylemiyorsunuz?
ben şöyle aynı şey değil, aynı şey değil.
bir şey.
Aynı şey bana göre.
Hatta şöyle aynı şey değil.
Evet.
Çağrı'nın yaptığı yani Gonca'nın yaptığı hata daha ağır bir hata.
Heh. Hayır, Gonca'nın yapmış olduğu hata ağır.
Daha ağır bir hata.
Tabii ki hata. Ama Çağrı'nın da konseyde bunu söylemesi normal mi?
İşte o da bel altı olarak ağır bir hatasından Gonca'yı açığa çıkarıyor.
Değil. Ha, belki geldi Çağrı. Nereden biliyoruz? Bak herkes bir şey anlatıyor ya. Nereden biliyoruz Çağrı'nın da Gonca'ya geldi ya, Gonca hata yapıyor ya. Çağrı söylesene Gonca. Ne oldu ne oldu söylesene.
Emin ol.
Zorlayıp zorlamadığını biliyor muyuz?
Önce sen sordun Çağrı abi derdi.
Hayır. Biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama Çağrı'nın yaptığına doğru demiyoruz zaten.
Şöyle dedi.
Tamam o zaman
Çağrı'yla diyor bu diyaloğa girmemiş. Gonca da bunu kabul etti zaten.
girdiğim terim var diyor.
Var.
Girdikleri var ama sen değilsin diyor. Çağrı ile girmemiş yani.
Tamam girdi. Çağrı'yla da girebilirdi.
Girebilirdi.
Tamam. Peki bir dakika, Gonca'nın bunu söylemesini hatalı buluyorsunuz da konseyde Çağrı'nın da bunu vurması hata değil mi?
Ben ne dedim Sema'ya?
Ben bulmuyorum.
Ben şöyle, ben kendi şimdi fikirler değişir.
Evet. Evet.
Kendim için ben konuşayım. Semih'e cevap verecek. Bence ikisi de bel altı vurmadır abi.
Tamam.
İkisi de bel altı vurma ama
Ama sebep evet.
başlatan Gonca'dır.
Gonca nasıl
Aynı şey değil arkadaşlar.
Şimdi geçen konsey
başlatmış çünkü?
Lütfen.
bu kız kaç haftadır burada? Belki bir aydır burada, 1,5 aydır.
Evet.
4 veya 5 haftadır. Baktım çıkarttım.
4-5 haftadır burada Gonca. 4-5 haftadır bunu bilen Çağrı. Hiçbir şekilde bunu dile getirmedi. Şu an neden dile getirdi? Bel altı vurulduğu için bel altı vurdu. Yani durup dururken söylemedi. Ya bu kadar hafta bunu söylemeyen Çağrı aslında söylemeyecekti. Ama dedi ki ya biz böyle bir şey yaşıyoruz. Beni düşürdü durma. Hani doğru olmamakla beraber yani karşılık vermemeliydi böyle bir konuda. Kızı bu duruma düşürmemeliydi. Ama sebebi bu. Sen madem o kadar etiksin, ben o kadar etik değilim ya. Hadi bakalım senin de benim kadar etik olmadığını görsün Türkiye dedi.
Evet.
Arkadaşlar burada şöyle bir hassas konu var. Birisi bir şey çalmış da olabilir. Bu yarışmanın konusu değil. Bu konu olmamalı. Bu konseyin konusu da değil. Hiçbir şeyin konusu değil. Birisi bir kural ihlali yapıyorsa, çok rahatsız oluyorsan gidip şikayet edebilirsin, birine söylersin.
Muhabirine söylersin.
Ama bunu tutup tutup konseyde olayları anlatıp şöyle olmuştu, böyle olmuştu, çanta vardı, göz göze geldik, yaptığın etik değil. Ondan sonra bana kötü söz söyledi. Kötü söz söylemiş de olabilir, olmayabilir. Bak söylediyse de doğru değil. Bir şey demiyorum. Ama yaptığı, şurada yaptığı eylemin niyeti o kadar yanlış ki Çağrı'nın kötü söz söyleyip söylememesiyle ben ilgilenmiyorum şu an. Yaptığı o kadar yanlış ki bakın arkadaşlar. Adamı bir, niyet zaten yönetimle karşı karşıya getirmek. Sen arkadaşıysan uyarıyorsun ya hesapta, iyilikle uyarıyorsun. O zaman niye yönetimle karşı karşıya getirmeye? Hadi yönetimle karşı karşıya getirmeye çalıştın. Onu geçtim, adamı Türkiye'nin önünde hırsızlıkla itham ediyorsun. Bak bu çok daha ağır bir şey. Çağrı'nın yaptığını, Çağrı da diyor ki sen beni bu duruma düşürürsen ben de senin burada... Şimdi mesela Çağrı hırsızlıkla mı itham ediyor şeyi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, şurada bir dakika.
Ama bak hırsızlık ne demek?
Bak, <clears throat> yüz kızartıcı suç ama burada şöyle bir durum var.
Yüz kızartıcı suç. Anladın mı?
Biz ne kadar Survivor yarışmacıları aç ve yemeğe yelteniyor. Hepimiz bunu biliyoruz ama bu davranışın doğru olduğunu göstermez Semih.
Doğru değil. Ben zaten ne
Doğru bir davranış değil.
Değil tabii ki.
diyorum? Ben hiçbir zaman yeltenmedim.
Sen şimdi kaptanın çantasını açıp da oradan sandviç bile alsan basit bir şey değil mi?
Kınıyorum.
Açsın ve sandviç çok basit bir olay ama yine de yapılan şey aslında doğru, başkasının eşyasını almaktır yani.
Kınıyorum. Kınıyorum. Ama dışarıda biz böyle mesela birinin bir şeyi çaldığını görüp de bunu susmuyoruz veya ihbar etmemezlik yapmıyoruz. Buradaki olay zaten Survivor açlık üzerine kurulu bir yarışma. Buradaki yani Çağrı şöyle mi? Çağrı oradan Sandviçi alırsa gelip sosyal hayatında da birilerinin sandviçini mi çantadan metrobüste orada burada çalmaya çalışıyor?
Asla.
Öyle bir şey yok.
Asla.
Bak yemek oradaki açlık çok farklı bir durum.
Kesinlikle katılıyorum ben ona zaten.
Ama tamam doğru değil.
Sadece yapılan davranışın doğru olmadığını da söylememiz gerekiyor burada.
Doğru değil.
Şimdi biz burada gelip de açılsın çantalar, alınsın
Doğru değil.
Ay
Doğru değil.
sandviçler diyemeyiz yani.
bu arada Gonca'nın
Böyle bir şey olamaz yani.
Doğru değil. Gonca'nın niyeti ama niyetini bak niyet çok önemli. Evet. Gonca'nın niyeti adamı niye? Çünkü bugün biz görüyoruz. Herkes Gonca'nın ismini yazdı. Bir tek Batuhan Çağrı dedi. Bak bir Batuhan Çağrı dedi ve Çağrı ne dedi?
Çok güzel bir konuya temas ettin. Çok güzel bir konuya temas ettin.
Şey ne dedi?
Bunları ne zaman tartışırız efendim? Kısa bir reklam arasından sonra.